Kedi köpeklerde tırnak kesimi, tırnak bakımı. Köpeklerimizde çok fazla bu bakıma ihtiyaç duymuyoruz. Nedeni özellikle büyük ırklarda hayvanlar kendilerini çekiştirdiği sert bir zeminin üzerinde yürüdükleri zaman tırnaklarını çok kolay bir şekilde törpüleyebilmektedirler. Kedilerde tırnak problemimiz birazcık bize zarar verebiliyor, evimizdeki eşyalara zarar verebiliyor. Onlar için de doğal kütükler, tırmalama tahtaları, onların kendi tırnak bakımları için, kendileri törpüleme için kullanılan ürünler. Bundan ziyade tırnak kesimine ihtiyaç duyduğumuz zaman dikkatli olmakta fayda var tabii ki. Neden dikkatli olacağız? Çünkü aynı kendi tırnaklarımız gibi düşünebiliriz. Onlarda da damarlı yapıların olduğu iç tarafta pembe bir kısım var. Bir de uç tarafı şeffaf. Aynı bizimkiler gibi. Bizim kesmemiz gereken bölüm uç taraftaki şeffaf kısımlar. Biz bütün hasta sahiplerimize kendimiz burada mümkün olduğunca onları yormayacak, sakin tutacak, işte agresyona meyillendirmeyerek bir şekilde tırnaklarını kesmeyi gösteriyoruz. Nasıl oluyor? Tırnaklara hafif bir şekilde bası uygulandığı zaman kedilerde tırnaklar öne doğru rahat bir şekilde çıkar ve içerisinde şeffaf olan tırnaklardır çoğu zaman kedilerdekiler. Pembe kısma yaklaşmadan uç kısmı 45 derecelik açıyla dik bir şekilde kesmek gerekiyor. Bunun için kullanılan ürünler var. Kedi tırnak makasları, köpek tırnak makasları. Hayvanın boyutuna göre tabii kullanılan makasın büyüklüğü de değişmekte.